O video çekecektim, videolara bağımlı oldum ya.
Dünyanın en iyi quick atan oyuncusu işte o demiş. Çok ısrar ediyorsunuz abi bunu izleyeyim diye. Baya baya söylüyordunuz ama bir izleyeceğim. Sezer değilmiş bu arada. Chat'te Sezer Sezer yazıyordun aslında. Sezar Yekin. Tamam.
Adamın ismi Sezer'dir. Sezer abiydi ya herhalde. Sezer abi diye hatırlıyorum ismini. O yüzden Sezar'dır.
Tamam. Gayet iyi quick scope'lar. Şu olay CS'cilerde var abi işte. CS'den gelme oyuncularda oluyor genellikle. Dur kameramı yukarıya alayım biraz. CS'cilerde oluyor. Olay şey. Vur ve sola çek abi. Mobilde bunu jiroskoptan dolayı yapıyor. Şu vuruşları kaçırdım bir saniye. Oy. Oy. Oy.
Hepsi böyle ya. Çok iyi oynuyor.
Bak bu tahmin edilebilirdi ama demindekiler öyle tahmin edilebilir quickscope'lar değil. Siktir lan.
<laughs> Ya o da şaşırıyor zaten, baksana abi.
Siktir anası. O ne be? Oğlum nasıl? Tamam bunlar bak bunlar düz duran adamın olduğu yeri görüp quickscope'u şey bu sizin ratio muydu neydi? Onlar da vardı abi. Hani ayarlayıp vuruyor. Ben size bunu anlatmıştım. Ama o ilerideki adam nasıl ayarlayıp vurdu anlamadım. Os.
<laughs>
Bu ne?
Gidişat yoluna.
Oğlum nasıl TR'de? Hani TR'de banlanıyorlardı abi niye? Banlanmadı. Adam oynuyor gayet. Bu bayağı oyuncu raporlamıştır bu arada. Ölüm tekrarını falan izleyenler raporlamıştır.
Evet.
İyi, iyi, iyi.
İyi, iyi, iyi.
Tamam, normal.
Ama ben düşmanı görmedim yani orada. Attığını vuruyor vallahi, helal olsun ha.
Bunu mesela nasıl yaptı ben de anlamadım şu an. Gördü mü adam orada ya? Gördü ki mouse'u ayarladı.
Adam orada görünüyor ki aynen.
Yanmadan önce gözüküyor aynen.
Tamam. Mouse ayarlıyor abi. Çok güzel bu. Yani o gideceğim falan ayarlıyor. Bav diye vuruyor ama bazı vuruşlar.
Bak hatta koşarken de şeyin abi, koşarken de mesela taşın oraya eğim alıyor.
<laughs> Yok. Oy. Abi manyak daha. Demeyecek ki bizim adam dediği gibi son böyle bir kişi kalınca yapılmaz bu harekette diyorduk. Yapıyor.
Tamam. Quickscope'ları iyiymiş bu arada baya. Baya. Baya.
Ağır.
Müzik olmamış ama ya bu alta.
Artı bir.
Üf üf. Bu ne oğlum? Ben Ersin'in öz kardeşi olduğunu bilmiyordum bu arada. Yeğen falan zannediyordum. Benzemiyorlar ki abi. Benziyorlar mı ya?
Ne?
Oğlum ben...
Benziyorlar abi. Bunlar 3-4 kardeş diye biliyorum Ersin abiler. Hepsi birbirine çok benziyor abi.
Allah Allah. Gerçi bodyci olması lazım bu çocuk biraz. Ya da yüzü çok şey kilolu. Ya evet, birisi bana yapı olaraktan mesela benim de abim var aslında, yüzümüz benziyor az biraz ama yapı olarak falan hiç benzemiyoruz.
Yapıyla da alakalı ya.
Biz Ersin'le işte o buluşmadayken Ersin çok böyle yapılı birisi değildi. Bu çocuk bu kameradan gözüktüğü kadarıyla böyle.
Ama spor yapıyor herhalde ya Sezar abi. Önceden şey yapmış da olabilir, çalışıyor da olabilir.
Uhu, uhu. Bak bu bunu ayarlıyor, okey. Yani bak bunlar normal oyuncu yapabildiği bir şey de bazılarını yani normal oyuncular yapamaz. Bunu söyleyeyim. Uy. Boy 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 boy. Bu bayağı iyiydi. Abi bu long range'de nasıl böyle vurabiliyor ya?
Abi yani bir manyaklık denemek istiyor hem de belki de işte yayınına ya da videoya konseptle içerik de çıkabilir. Amacıyla da yapıyor da olabilir.
Ya her attığı böyle, her attığı böyle vurmuyordur okey de vurdukları da yani bayağı denemek lazım onu.
Ama gerçekten Hı hı.
Ortalama kritik %100 mü abi bunun?
Ve bayağı bir şey var abi.
TR'de abi aklınıza bulunsun, %35'i geçen banlanıyor, onu söyleyeyim, sakın iyi oynamayın. <laughs> Onu söyleyeyim size. Direkt ban yiyorlar abi. Bakıyor %30 abi ban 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 falan diyorlar.
Benim ortalama kritik 32. Banlanmaya yakınım ben.
Az oyunla da yapabilirsin onu ya. Yavaş oyun oynayarak da yapabilirsin aslında onu.
Hı hı.
Oy, bu neydi?
Botlardan full headshot çalış.
Bu neydi oğlum?
Biz kaliteden dolayı göremiyoruz da net görünüyordur orada bilgisayarda ya.
Ha.
Adama AVM ver. Oynasın anasını satayım. Sniper. İyi. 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 İyi yani.
İyi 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 iyi.
Oğlum Sezar yüklemiş videoyu. Keşke şey yapsaymış. Sen söyle. Müzikleri biraz daha gerçek. Sene kaç? 15 Haziran 2000. Aa bu seneymiş.
4 ay önce, 4 ay önce.
Aynen. Biraz daha şey yapabilirim. İlk kez bu kadar sinirlendi. En iyi vuruşlar. Oy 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 oy. Güzel, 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 güzel. Beğendim yani. Gayet gayet iyi.
Yani Barış TV'ye de video çıktı.
Abi beni izler misin? Kör Cerrah'ı izledik oğlum. Abi bizim Urf modu var LoL'de. Onun gibi düşün. <laughs> Bazı oyuncu Urf çok iyi oynuyor mesela. Adam
Abi ben Urfçuyum ya bu arada. Bak Urf gidince ben LoL'e girmiyorum.
adam
Bir şey söyleyeyim mi?
adam adam sniper vuruşları iyi.
Yemin ederim sana.
İyi bu arada.